Su bitmiş, uygun bir yerlerde dursak.
Tabii. İleride bir çeşme var.
Tamam, duralım orada. Teşekkürler. Satıyor musunuz?
Neyi?
Gülleri.
Hayır.
Neden topladınız peki? Hayır, satıyorsanız almak isterim de.
Satılık değil.
İyi.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bekleyin bari biraz para getireyim.
Gerekmez.
Olur mu öyle şey?
Gerekmez dedim.
Peki, teşekkürler. Satsaydı hepsini alacaktım.
Satmadı mı?
Hayır. Demek ki özel bir şey için topladı. Belki de karısına falan toplamıştır.
Olabilir kızım. Buranın insanları sıcakkanlıdır. Gönlü boldur.
İşte geldik. Böyle buyurun. Evine hoş geldin kızım. Buyurun Erkan Bey.
Bak oğlum Sıla ablan. Bu da en küçüğümüz Emir. Ne duruyoruz? Buyurun aşağı geçelim. İşte burada bizim fakirhanemiz kızım. Bu da senin küçüğün Dilan.
Hoş geldin.
Bu da anan kızım.
Evet o.
Beda! Hadi kızım koklat kolonyayı.
Su getireyim mi ana?
Yok. Yok. İyiyim.
Eve gelsin mi kız?
Gerek kalmadı, gözlerini açtı. Görüyorsun Erkan Bey ne kadar hasta.
Oy.
İyi misiniz?
Seni gördüm. Kokunu kokladım böyle oldum yavrum.
Ha, kolay mı evlat hasreti?
Oy, oy kurban olurum ben sana. Kokuna kurban olurum. Kaybettim sanıp da buldum. Baharda açan çiçeğim. Oh, oh, oh. Sıla. El kadardın seni koynumdan alıp götürmüşler. Keçemi, Nur Oçavemi.
Ana tansiyonun fırlayacak gene.
Oy ceylan gözlüm. Oh. Dur bakayım. Kız sen bana mı benziyorsun? Vallahi gözlerin aynı ben.
Bu da Hacı teyzen. Mehveş. Bedar'ın ablası. E hadi ne dikilip duruyorsunuz? Sofrayı hazırlayın, çayın koyun. Hadi.
Nasılsın kızım? İyi misin?
İyiyim.
Oy diline kurban olurum. Ben de iyiyim kızım. Seni gördüm ben de iyi oldum.
Ben bir tuvalete gidebilir miyim müsaadenizle?
Hadi Dilan götür ablanı.
Ne kadar büyümüş. Ne kadar serpilmiş. El kadardı.
Ha bura.
Burası mı?
Hı?
Telefonunuz efendim.
Kızım.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsın canım?
İyi geldik biz.
Ben de sizden haber bekliyordum. Bedar Hanım'ı gördün mü? Nasılmış?
İyi. Herkes iyi, merak etme.
Baban yanında mı canım? Versene bir konuşayım.
Tamam, bir saniye.
Beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
Bizim buraların çayı çok meşhurdur Erkan Bey.
Telefon.
Annen mi?
Evet.
İzninizle. Neşe?
Erkan nasılsınız? Sıla nasıl? Ne zaman dönüyorsunuz?
İyiyiz canım, <laughs> iyiyiz. Ya merak etme, Sıla da iyi. Zaten 2 gün sonra büyük bir ihale var. Biliyorsun Japonlar da geliyor. Dönmeye mecburuz. Canım ben sabahleyin dönelim diyecektim ama işte bir günlüğüne mi geldiniz diyecekler diye çekindim. Tabii tabii, dönmeye mecburuz. Şimdi sen merak etme bir tane. Tamam tamam. Hadi hoşça kal.
Annem yemeği ocağa vursun diyor.
Ocakta zaten pişiyor. Çok güzel kız.
Hı. Ama burnu büyük.
Olacak o kadar. İstanbullu. Sen ben mi?
Bebekken de böyleydi. Siz gibi sokağa çıkıp oynamadı bile. Ortalıktan bir kaybolurdu ara ki bulasın. Deli olurdu Bedar. Gider atlarla konuşurmuş meğer. Bazı şeyler değişse de insanın özü aynı.
Narin, yoğurt mayaladıydım, bir bakıver kızım. Gelirken de çiçeklere iki kap su ver, kurumuşlar.
Bedar, Sıla'nın düğünden haberi var mı?
Onu hiç karıştırma abla. Ne olacaksa o iş. Celil dedi mi demedi mi bilmiyorum ki.
Görünen o ki ne kızın haberi var ne de kızın babası belediyenin.
Ah Azat ah. Öyle iki ateş arasına attı ki beni. Nere dokunsam kavuruyor.
Olan olmuş artık. Hem bahaneyle kızına da kavuştun. Onlarla geri gönderecek değilsin ya. Kızın o senin.
Dur ben şuna bir bakayım.